Hayallerinin peşinden koşabilen azimli gençler, hepinize selamlar. Zengin olsam ne hayırlar yapardım. Fakirleri doyurur, açları giydirir, gençleri evlendirir, memlekete okul, cami ve birçok hayır yapardım diyenler. Bu mesleğimle ve sınırlı imkanlarımla ne yapabilirim ki diye düşünenler. Şunu bilin ki Allah rızasını gözeterek ve hayallerinin peşinden ısrarla koşarak bir başarı hikayesine imza atan bir avuç gençten bahsedeceğiz bugün. Evet, hikayemiz Mısır'dan geliyor. bin dokuz yüz kırk altı yılında Mısır'ın Kahire şehrine yüz yirmi kilometre uzaklıkta olan bir köyde doğup büyüyen ve daha sonrasında ziraat mühendisi olarak üniversiteyi bitirebilen, bitirmeyi başarabilen Salah Mustafa Atiye'den bahsedeceğiz. Kendisi askere gittikten sonra askerde tanıştığı diğer sekiz arkadaşıyla birlikte büyük şehirlerde zengin olmanın hesabını yapmak yerine yoksulluğun ve işsizliğin kol gezdiği kendi köyü için neler yapabilirimin hesabını yapan ve köyünü terk etmeyen Salah Mustafa Atiye arkadaşlarıyla birlikte bir tavuk çiftliği kurmak isterler. Tavuk çiftliğini kurmak isterken tabi ellerinde sermayeleri yoktur. Annesinin, yengesinin, kimisi eşinin, kimisi kardeşinin elinde avucunda ne varsa altınıdır, işte bileziğidir ya da akrabaların diğer sağdan soldan topladığı birikimlerle bir şirket kurmaya karar verirler. Ve dokuz kişidirler. Fakat bu hisseleri bölme konusunda anlaşamazlar. Bir türlü hesap tutmaz. Ve en sonunda bu şirketi kurmaktan vazgeçer gibi olurlar ama son anda Salah Mustafa Atiye'nin aklına harika bir fikir gelir ve o heyecanla arkadaşlarına koşar ve şunu söyler. Rabbimiz bizim ortağımız olsun. Yüzde on da ona hisse verelim. Bütün arkadaşları bunu kabul eder ve böylelikle on hisseli bu şirketin yüzde onluk kısmı Allah'a ait olur ve ondan gelen gelirler hayır kurumlarına ya da hayır üretmek için vakfedilir. Ve şirket bin dokuz yüz yetmiş dörtte kurulur ve bin dokuz yüz yetmiş beşe gelindiğinde Bu şirket çok büyük ölçüde, hiç tahmin etmedikleri ölçüde kâra geçmişti. Şirketin gelirleri alabildiğine artıyordu. Sipariş üstüne siparişler geliyordu. Adeta Allah siz bana geldikçe ben size daha çok gelirim dercesine gelirleri kat be kat arttı. Bir yıl sonucunda elde edilen gelirlerle otuz beş yataklı bir hastane ve öğrencilerin barınıp kalabileceği bir okul inşa edilir. Bir yılın sonunda Salah Mustafa Atiye arkadaşlarını toplayarak onlara şunu söyledi. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizim bu elde ettiğimiz sermaye, başarı Allah'tandır. Bu nedenle size şunu teklif ediyorum. Allah'ın hissesini yüzde ondan yüzde yirmiye çıkaralım. Arkadaşlar da bunu seve seve sorgulamadan kabul ettiler. Ve aradan yıllar geçti. bin dokuz yüz seksen dörde geldiklerinde Salah Mustafa Atiye bir kez daha arkadaşlarını toplayarak Allah'ın hissesinin yüzde elliye çıkarılmasını teklif etti. Aynı şekilde bu da kabul edildi. Bu köydeki imkanlar artık o köyle sınırlı kalmamış, civar köyler de aynı şekilde bu gelişmelerden faydalanmışlardı. Okullar, camiler, medreseler, hastaneler, fabrikalar yayılmıştı. Zaman ilerledikçe hayallerinin peşinden koşan bu insanlar varlıklarını beytülmal oluşturarak tamamen oraya aktarmayı planladılar. Amaçları orada biriken, e, sermaye ile çalışmak isteyenlere iş, iş kurmak isteyenlere sermaye ve ekipman, evlenmek isteyenlere de çeyizlik, e, bir kaynak oluşturulsun dendi. Bu güzel işler de başarıldıktan sonra Salah Mustafa Atiye ve arkadaşları son olarak bir araya gelerek şunu ifade ettiler. Bizim bu güzel günleri görmemiz Allah'ın lütfu ile oldu. Köyümüze üniversite kazandıralım. Bu amaçla köye bir üniversite yapılacaktı fakat sorun vardı, ulaşım sıkıntısı. Gençler köye nasıl geleceklerdi? Ancak bu demir yolu ağlarıyla mümkün olacaktı. Bir proje yazarak ve demir yolu ağının da devletçe karşılanması şartıyla böyle bir üniversite yapılabileceğini bildirdiler. Fakat gelen haberde demir yolu ağının yapılamayacağı şeklinde bilgi vardı. Bu defa Salah Mustafa Atiye ve arkadaşları Demir yolunun ağının da kendileri tarafından karşılanabileceğini ifade ederek üniversiteyi kurdular. Ve yıllar geçti. O köyde dört tane üniversite yapıldı. Yaklaşık otuz bine yakın öğrenci tamamen ücretsiz olmak koşuluyla üniversitelere demiryolu ağıyla gelip gittiler. Ve en son şu kararı aldılar. Bizim şirketimizin bütün hesabı, hissesi Allah'a aittir. Ey Allah'ım sen bunu bizden kabul et. Biz de senin şirketinde bir işçi olarak çalışacağız. Rızık Allah'tandır deyip Rabbim sen bizden kabul buyur deyip bu şekilde şirketi devrettiler. Salah Mustafa Atiye öldüğü zaman cenazesine yaklaşık bir buçuk milyon insanın katıldığı söyleniyor. Hayallerinin peşinden koşan bir avuç insanın hikayesiydi bu. Bizler de çok şeyleri emin olun ki başarabiliriz. Bu enerji sizlerde var, hepimizde var. Rabbimiz bu enerjiyi bizim kalbimize işlemiş durumda. Yeter ki biz onu ortaya çıkarabilelim, onu topluma sunabilelim. Evet gençler, bu haftanın hikayesi de bu kadar. Ömür biter, hikayeler bitmez. Bir başka hikayede yine birlikte olmak dileğiyle Allah'a emanet olun.